Ama devam ediyor sanki.
Şimdi değil.
Devam ediyor, evet.
Ceza sahası içinde yetişmeler var.
Bakalım. Haydi gol gelir mi?
Köşe vuruşunu kullandık. Bir kafa, top ağlara gidiyor.
Çok iyi gol. Gol. Süper. Gol geldi.
Şalay seviniyor.
Harika.
Dakika 29.
Süper.
Deplasmanda öne geçiyoruz.
Dakika 29. Evet, Osimhen.
Osimhen'in de büyük sevinci.
Harika bir atak.
Deplasman tribünü de ayakta.
Şunun altını çizelim.
Nihayet bulduk.
Duran toplarda bu sene zirvedeyiz ve gene bir duran top.
Duran toptan, evet. Onu birazdan aktaralım.
Evet.
Osimhen'den asist.
Bakalım.
Arkaya çevirdi.
Bakalım offside falan yok umarım.
Yok, offside yok.
Evet, yok, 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 yok.
Şalay arkada kendini unutturmuş.
Evet, çok temiz bir gol. Bakalım tekrardan. Gene Abdülkerim'e gene sarılmışlar.
Gelen ortada Osimhen kafayla çevirdi.
İkinci yarıda ilk. Oyunun genelinde dördüncü.
Köşe vuruşunu kullandık ön direğe doğru.
Çok iyi. Ah.
Seken top. Şimdi gol şansı Torreira.
Gol mü? Gol. Oho, süper. Gene golünü attı.
Torreira gollerine devam ediyor.
Golünü attı gene. Harikasın Torreira.
Lucas Torreira dakika 56.
2-0.
Yine bir duran top organizasyonunda golü bulduk.
Maçtan önce konuşuyorduk. Torreira'dan gelir mi gol diye bugün gene. Var mı? Aa, gol.
Osimhen top ağlara gidiyor.
Harika. 3. 3-0.
Maskeyi çıkarıyor. Victor Osimhen dakika 71.
Harikasın Osimhen. Kariyer rekorunu kırdı. Tebrik ederim kendisini.
Ve şöyle baktığımızda
Pozisyon bitti dediğimiz anda pozisyonu tekrardan yarattı.
kariyer rekorunu yineledi. 31 kez ağları havalandırmıştı, egale etti.
Egale mi etmiş oluyor? Aşağıymış. Osimhen Morata'nın dokunması sıradan bir dokunma ama offside, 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 offside değil mi?
Bu arada top ağlara gitti. Offside yok.
Gol, evet.
Bakacağız. Serbest vuruşta yani olmayan faulden.
Aa, şunu vermesek iyi olur. Olmayan faulden gol yedik gerçekten ya. O faul değil. Bakalım offside. Yok. Yok, offside yok.
Yok, offside yok.
Yok. Çok gol be.
Gol şansı Morata, top ağlara gidiyor.
Harika gol. Harika gol be.
Alvaro Morata da golünü atıyor.
Harika gol.
Dakika 87. Skor 4-1.
Morata geri döndü. Morata geri döndü.
Baskı sonuç verdi. Lemina topu kaptı.
4-1.
Ortaladı, asisti yaptı. Skor 4-1 oldu.
Harika.
Aycan dakika daha olsa oynayacak yani.
<laughs> Kesinlikle haklısın.
Morata bıraktı. Mertens.
Bir gol daha gelebilir mi?
Mertens.
Ah, geçmedi.
Mertens pasını gönderemedi, geçmedi. Ama atak sürecek.
Geçmedi ama devam ediyor.
Sağ kanada gönderdik. Bir orta gelir mi?
Mertens gelir.
Orta.
Gol mü?
Morata!
Gol! Bir gol daha. 5-1. <laughs> Morata 5-1.
Alvaro Morata ikinci golü. Matador. Gollere devam. Dakika 89 Osimhen alkışlıyor.
Harika. Gerçekten Osimhen alkışlıyor. Hepimizin alkışlaması lazım.
Yedek kulübesi alkışlıyor.
Gerçekten. Morata geri döndü diyorsun.
Alvaro Morata bu kez de kafayla attı golü.
<laughs> Bakalım bir offside yoktur umarım.
Offside yok.
Yok, yok, hiç yok.
Offside yok. Berke'nin de yapabileceği hiçbir şey yok. Kaan Ayhan'dan orta asist.
Harika bir orta, evet.